Merhaba. Bugün bize gönderdiğin kaynakları masaya yatırıyoruz. Elimizde World Science Festival kanalından Saklı Boyutlar, Hiperuzayı Keşfetmek başlıklı bir videonun metin dökümü var. Amacımız da evreni algılayışımızı değiştiren tek bir keşif anını, o anın arkasındaki hikayeyi ortaya çıkarmak.
Aynen öyle. Özellikle de bir Alman matematikçinin evrenimizin bildiğimiz üçten fazla boyuta sahip olabileceği fikrine ilk ulaştığı o ana odaklanacağız. Ama bu sadece bir eureka anı değil. O anın neden yaşandığını, hangi devasa soruna çözüm aradığını ve fiziğin rotasını nasıl değiştirdiğini de irdeleyeceğiz.
Harika. O zaman şöyle bir sahne canlandıralım gözümüzde. Tarih Nisan 1919, yer Almanya. 34 yaşındaki matematikçi Theodor Kaluza çalışma odasında. Oğlu da bir koltukta oturmuş babasının denklemlerle dolu o sessiz dünyasını izliyor. Yani oldukça sakin, sıradan bir an gibi. Ta ki o ana kadar. Kaynağa göre Kaluza masasında çalışırken birden donup kalıyor.
Fırladı ve Figaro'dan bir arya söylemeye başladı. Bu herhalde bilim tarihindeki en dramatik tepkilerden biridir.
Kesinlikle. Kendinizi 9 yaşındaki o çocuğun yerine bir koysanıza. Babanız aniden operatif bir coşkuyla ayağa fırlıyor. Bir insanı, özellikle de bir matematikçiyi bu kadar teatral bir tepki vermeye iten şey ne olabilir? Önündeki kağıtta ne görmüş olabilir ki?
İşte bu hikayenin kilit noktası. Bu bir piyango kazanma sevinci değil. Bu entelektüel bir zaferin, bir aydınlanmanın dışa vurumu. Kaluza'nın o an anladığı şey şuydu: evrenimizin her gün deneyimlediğimiz üç uzay boyutundan daha fazlasına sahip olabileceğine dair matematiksel bir kanıt bulmuştu. Ama bu fikir böyle havadan gelmedi. Çok daha büyük bir hedefi vardı aslında.
Yani bu sadece acaba daha fazla boyut var mıdır gibi rastgele bir merak değildi. Bir amacı vardı.
Hem de ne amaç. O dönemde, yani 1919'da fizik dünyasının iki temel direği vardı. Biri, Einstein'ın birkaç yıl önce ortaya attığı ve kütle çekimini anlatan genel görelilik teorisi, diğeri ise elektriği ve manyetizmayı birleştiren Maxwell'in denklemleri. İkisi de inanılmaz başarılıydı ama tamamen ayrı dünyalara aitti. Ayrı denklemler, ayrı kurallar. Kaluza'nın cüretkar fikri şuydu: Ya bu iki kuvvet aslında ayrı değilse, ya elektromanyetizma, kütle çekiminin göremediğimiz ekstra bir boyuttaki bir yansımasıysa?
Bir dakika, bu inanılmaz iddialı bir düşünce. Yani bildiğimiz temel bir kuvvetin aslında saklı bir boyutun bir oyunu olduğunu mu söylüyordu?
Tam olarak bunu söylüyordu. O masada yaptığı hesaplamalar, Einstein'ın denklemlerini 5 boyuta, yani 3 uzay, bir zaman ve bir de ekstra uzay boyutu uyarlamaktı. Ve bunu yaptığında denklemlerin içinden sihirli bir şekilde Maxwell'in elektromanyetizma denklemlerinin fırladığını gördü.
İki büyük teoriyi tek bir denklem setinde birleştirmişti. İşte o an anladı ki bu sadece bir matematik hilesi değildi. Evrenin sırrına dair bir ipucu yakalamış olabilirdi. Opera söylemesinin nedeni buydu.
Bu her şeyi değiştiriyor. Bu sadece fazladan bir boyut buldum demek değil, fiziğin en büyük iki teorisini birleştirecek anahtarı buldum demek. Peki bu devrimsel fikri hemen dünyaya duyurdu mu?
İşte hikayenin ilginçleştiği bir diğer nokta da burası. Kaluza makalesini o dönemde bilim dünyasının en büyük otoritesi olan kişiye gönderdi. Albert Einstein'a. Ve Einstein'ın tepkisi bu fikrin ne kadar sarsıcı olduğunu gösteriyor.
Merakla bekliyorum Einstein, harika, hemen yayınlayalım mı dedi.
Tam olarak değil. Einstein ilk başta fikre hayran kalıyor. Hatta Kaluza'ya yazdığı cevapta beşinci boyutu kullanma fikri beni inanılmaz derecede cezbetti diyor. Bu fikrin altında yatan güzelliğe kimse karşı koyamaz. Ancak hemen ardından şüpheleri başlıyor. Fakat diye ekliyor, fiziksel olarak gerçek bir şey ifade edip etmediğini sorgulamak zorundayım. Bu durum 2 yıl boyunca böyle devam ediyor. Bir yanda fikrin matematiksel zarafetine duyulan hayranlık, diğer yanda peki ama bu beşinci boyut nerede sorusunun yarattığı şüphe.
2 yıl boyunca Einstein bu makaleyi masasında mı bekletti? İnanılmaz bir sabır testiymiş.
Kesinlikle. Kaluza sabırla bekliyor. Einstein ise kendi içinde bir mücadele veriyor. Sonunda 1921'de Einstein ikna oluyor ve makalenin yayınlanması için onay veriyor. Kendi şüphelerine rağmen fikrin o kadar önemli olduğunu düşünüyor ki bilim dünyasının bunu duyması gerektiğine karar veriyor. Bu bile tek başına Kaluza'nın ne kadar büyük bir şeyin üzerine parmak bastığını gösteriyor.
Peki yayınlandıktan sonra ne oldu? Fizik dünyası bu fikri hemen benimsedi mi?
Maalesef hayır. Fikir bir süre ilgi çekti. Hatta birkaç yıl sonra Oskar Klein adında başka bir fizikçi, Kaluza'nın fikrini bir adım ileri taşıdı. Klein, bu beşinci boyut neden görünmez sorusuna bir cevap önerdi. Belki de o boyut bizim algılayamayacağımız kadar küçük bir çember şeklinde kendi üzerine kıvrılmıştır. Ama tam da o yıllarda atom altı dünyada yeni kuvvetler keşfedilmeye başlandı. Güçlü ve zayıf nükleer kuvvetler. Kaluza'nın beş boyutlu teorisi sadece kütle çekimi ve elektromanyetizmayı birleştirebiliyordu, bu yeni kuvvetleri açıklayamıyordu. Bu yüzden Kaluza-Klein teorisi zarif ama eksik bir fikir olarak görüldü ve onlarca boyunca bir kenara bırakıldı. Bir nevi entelektüel bir merak konusu olarak tarihin tozlu raflarına kaldırıldı.
Yani parlak bir başlangıçtan sonra neredeyse unutulup gitti. Ama anladığım kadarıyla hikaye burada bitmiyor. Çünkü elimizdeki kaynak tüm bu tartışmayı bitirirken adeta bir şifre gibi iki kelime bırakıyor. Calabi-Yau. Başka hiçbir açıklama yok. Bu unutulmuş bir teoriden sonra ne anlama geliyor olabilir? Sanki bir film bitiyor ve en sonunda alakasız bir sahne beliriyor gibi.
İşte bu hikayenin ikinci perdesi ve Kaluza'nın mirasının yeniden doğuşu. O iki kelime aslında Kaluza'nın 1919'da ektiği tohumun 10 yıllar sonra nasıl dev bir ormana dönüştüğünü anlatıyor. 1970'lerde ve 80'lerde fizikçiler yine o büyük birleşme rüyasına geri döndüler. Ama bu sefer sadece iki değil, bilinen dört temel kuvveti de tek bir çatı altında birleştirmeye çalışıyorlardı. Bu çabanın sonucunda sicim teorisi adını verdikleri yepyeni ve çok daha radikal bir fikir ortaya çıktı.
Sicim teorisini duymuşluğum var. Evrendeki her şeyin temelinde küçücük titreşen sicimler olduğunu öne sürüyor. Ama bunun Kaluza'nın 5. boyutuyla ne ilgisi var?
İşte o bağ inanılmaz. Sicim teorisyenleri denklemlerinin matematiksel olarak tutarlı çalışabilmesi için evrenin bizim bildiğimiz 3 uzay ve bir zaman boyutuna sahip olamayacağını fark ettiler. Denklemler evrenin toplamda 10 ya da 11 boyuta sahip olmasını gerektiriyordu. Birdenbire Kaluza'nın tek bir ekstra boyutu 6 ya da 7 ekstra boyuta dönüştü.
Dur bir saniye. Bu kulağa bilimden çok bilim kurgu gibi geliyor. Eğer bu kadar çok ekstra boyut varsa biz neden onları göremiyoruz, hissedemiyoruz? Einstein'ın sorduğu o ilk soruya geri dönüyoruz. Neredeler?
Mükemmel bir soru. Ve cevabı bizi doğrudan Calabi-Yau'ya getiriyor. Sicim teorisyenleri Oskar Klein'ın 10 yıllar önce sunduğu fikri aldılar ve geliştirdiler. Dediler ki bu ekstra 6 ya da 7 boyut evrenin her bir noktasında bizim algılayamayacağımız kadar küçük, inanılmaz derecede karmaşık geometrik şekiller halinde kendi üzerine kıvrılmıştır. İşte o karmaşık altı boyutlu geometrik şekillere, onları matematiksel olarak tanımlayan iki matematikçinin onuruna Calabi-Yau manifoldları deniyor.
Aklım durdu. Yani şu an bulunduğumuz odanın her bir noktasında bir atomdan bile milyarlarca kat daha küçük, altı boyutlu, karmaşık bir evren mi gizli?
Sicim teorisine göre evet, bunu anlamak için sıkça kullanılan bir benzetme var. Bir bahçe hortumu. Uzaktan baktığınızda hortum tek boyutlu bir çizgi gibi görünür. Sadece uzunluğu vardır. Ama üzerine konan bir karınca için durum farklıdır. Karınca hortumun uzunluğu boyunca ileri geri gidebilir ama aynı zamanda hortumun çevresinde, yani ikinci bir boyutta da dönebilir. Biz de bu evrende uzaktan hortuma bakanlar gibiyiz. Sadece büyük, açık üç boyutu görüyoruz. İleri geri, sağa sola, yukarı aşağı. Ama o altı ekstra boyut, hortumun çevresi gibi o kadar sıkı bir şekilde kendi üzerine kıvrılmış ki bizim duyularımız ve aletlerimiz için tamamen görünmezler.
Bu inanılmaz bir bağlantı. Kaluza'nın 1919'da Einstein'ın bile şüpheyle yaklaştığı o tek ekstra boyut fikri, modern fiziğin en uç ve en karmaşık teorilerinden birinin temel taşı haline gelmiş. O iki kelime, Calabi-Yau, aslında bir asırlık bir bilimsel yolculuğun vardığı en son durağı işaret ediyor.
Kesinlikle öyle. Kaluza'nın açtığı kapı, on yıllar sonra yepyeni bir nesil fizikçi tarafından sonuna kadar aralandı. Onun hayali iki kuvveti birleştirmekti. Bugünün fizikçileri ise o kapıdan geçerek dört kuvveti de birleştirmeye, yani her şeyin teorisine ulaşmaya çalışıyorlar. Ve bu yolculuğun haritası Kaluza'nın göremediğimiz saklı boyutlar fikri üzerine kurulu.
Sonuç olarak çalışma odasında opera söyleyen bir babanın hikayesiyle başladık ve evrenin her noktasında gizli olan altı boyutlu geometrilere geldik. Bu kaynaktan çıkarılacak temel ders, tek bir insanın aydınlanma anının, hele ki o anın arkasında büyük bir hedef varsa, bilimde nesiller boyu nasıl yankılanabileceğidir. Bir fikir doğru zamanı gelene kadar on yıllarca uykuda kalabilir ve sonra beklenmedik bir şekilde her şeyi değiştirebilir.
Çok güzel bir özet. Ve bu dinleyicilerimize üzerinde düşünecekleri bir fikir bırakıyor. Kaynak, gözle görülenden daha fazlası olan boyutları keşfettiğimizi vurguluyor. Kendi gerçeklik algınızı bir düşünün. Eğer Kaluza'nın sezgisi doğruysa ve sicim teorisi doğru yoldaysa, şu an etrafınızda gördüğünüz bu zengin, üç boyutlu dünya aslında çok daha büyük, 10 boyutlu bir kozmosun sadece küçük bir dilimi, bir yüzeyi olabilir.
Bu insanın perspektifini tamamen değiştiren bir düşünce. Gördüğümüz her şeyin, gerçekliğin sadece küçük bir parçası olduğu fikri.
Öyle. O halde son soru şu olsun. O göremediğimiz Calabi-Yau şekillerine kıvrılmış saklı boyutlarda neler oluyor? Sicimlerin farklı titreşimlerinin farklı parçacıkları oluşturduğu söyleniyor. Belki de evrenimizin temel yasaları, parçacıkların kütleleri, kuvvetlerin şiddeti gibi o saklı boyutların karmaşık geometrisi tarafından belirleniyordur. Belki de evrenin nihai sırları bizim üç boyutlu algımızın hemen ötesinde, o görünmez arenada gizlidir. Kaluza'nın bize bıraktığı en büyük miras belki de bu. Gördüklerimizin ötesini hayal etme ve sorgulama cesareti.